Olay saat 20.15'te Bolu Valiliği'nin önünde meydana geldi. Şinasi Türmen yönetimindeki 14 BG 204 plakalı motosikleti durduran polis ekipleri sürücüye alkol muayenesi yapmak istedi. Daha önceden alkollü motosiklet kullanmaktan ehliyetine el konulan Türkmen, alkol testini kabul etmedi. Polislerle tartışmaya başlayan ve yine alkollü olduğu iddia edilen sürücü cebinden çıkarttığı çakmakla motosikletin benzin deposunu ateşe verdi. Bir anda alevler içinde kalan motosiklet olay yerine gelen Bolu Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından söndürüldü. Polis ekipleri sürücüyü olay yerinden uzaklaştırarak gözaltına alırken vatandaşların şaşkın bakışları arasında yaşanan olayla ilgili inceleme başlatıldı.